FETÖ'den daha kötüsünüz. FETÖ'nün aklından daha kötüsünüz. FETÖ'nün aklından daha fenasınız. iki bin on sekiz tek adam rejimine geçtiğimiz günden bu yana toplumun geniş kesimleri yoksullaşıyor. Faiz sebep, enflasyon netice safsatasından sonra iki bin yirmi üç Haziran'ında reel ekonomi politikasına geçişle devam eden ve en sonunda on dokuz Mart darbesiyle sonucunda çöken bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, keşke çöken sadece ekonomimiz olsaydı. Çöken maalesef ahlak değerli arkadaşlar. Ahlak çökmüş durumda. Ahlaksızlık artık kabul gören bir hal almış durumda. Memleketin her, her tarafı, her alanı bağımlı olmuş durumda değerli arkadaşlar. Ülke adeta batağa saplanmış durumda. Fuhuş batağı, uyuşturucu batağı, sahte alkol batağı, kumar batağına ülke saplanmış durumda. Memleket uyuşturucu cenneti olmuş durumda. Uyuşturucu batağına saplanma yaşı dokuz ona inmiş durumda. Uyuşturucu kullanımı sizin döneminizde yüzde beş yüz artmış. Ge- gelecekten umudunu kesmiş gençlerimiz geleceklerini uyuşturuculara bakta. Bu uyuşturucu meselesi değerli arkadaşlar terörden de her şeyden daha tehlikelidir. Bazen B K B K diyorsunuz ya, bu, bu uyuşturucu meselesi ülkenin beka meselesidir. Bakın değerli arkadaşlar, bir rakam vereceğim. Sadece uyuşturucudan cezaevlerinde yatan insan sayısı yüz on dokuz bin beş yüz kişi. Bu Bayburt'un, Tunceli'nin, Ardahan'ın, Gümüşhane'nin nüfusundan daha fazla. Değerli arkadaşlar bakın, Türkiye'de on milyona yakın uyuşturucu bağımlısı ile Avrupa ve dünya nüfusuna göre en fazla uyuşturucu kullanan ülkeler arasında. Gümrük kapılarında toplam ele geçirilen tüm uyuşturucular iki bin on dört yılında bin yedi yüz yirmi beş kilogram iken geçen yıl doksan altı bin iki yüz yirmi bir kilograma yükselmiş, tam kırk kat artmış durumda. iki bin on dört yılında altı yüz seksen iki bin adet ele geçirilen hap geçen yıl on yedi milyon altı yüz yetmiş altı bine düşmüş, tam yüzde iki bin altı yüz kat artmış durumda. Türkiye dünyanın uyuşturucusunun lojistik merkezi olmuş değerli arkadaşlar. Bir diğer bataklık kumar. Eskiden yılbaşlarında oynanan tombalayı kötülük sayıyordunuz. Milli piyangoyu yasaklayarak, yasaklayacağız söyleyerek iktidara geldiniz ama ülkeyi kumarhaneye çevirdiniz. Eskiden Süper Toto, Milli Piyango varken şimdi tüpçüye verdiğiniz Milli Piyango'yla her taraf kumar cennetine dönüşmüş durumda. Ali Babacan'ın dediği gibi ülkede herkesin cebinde kumarhane var. Sanal kumar, sanal bahis ülkeyi esir almış durumda. Ülke sayenizde yani yeni sahtekarlıklar öğreniyor değerli arkadaşlar. Yeni düzenbazlıklar öğreniyor. Bakın eskiden Sülün Osman var ya, Sülün Osman. Sülün Osman masum adammış sizin yarattığınız düzende. Sülün Osman iyi adammış yani sizin yarattığınız düzende. Değerli arkadaşlar, işsiz, güçsüz, parasız, çaresiz bıraktığınız gençler banka hesaplarını yasa dışı bahis çetelerine kiralıyor. Hesaplarını yasa dışı bahis çetelerine kiralıyor. Millet çareyi sanal kumarda buluyor. Ve maalesef bu sanal kumar çok canları öldürüyor. Evleri yıkıyor, insanlar intihar ediyor. Bir başka bataklık fuhuş değerli arkadaşlar. Fuhuş tarihimizde hiç olmadığı kadar artmış. Fuhuş yüzde yedi yüz artmış. Memlekette ahlak çökmüş değerli arkadaşlar, ahlak. Şu gündüz programlarına bakın, Türkiye'deki ahlaksızlığın ne olduğunu görün.
Damadı kaynanasını kaçırıyor, damat, damattan hamile kalıyor. Bu Türkiye'nin gerçeği. Maalesef bu muhafazakar milli bir iktidar döneminde gerçekleşiyor değerli arkadaşlar. Kadın çocuklarına D N A testi yaptırıyor, kendinden çıkmıyor, komşusundan çıkıyor, yaşasın diyor, kocamdan değil diyor. Bu ahlaksız düzeni yaratan sizsiniz, sizin iktidar, iktidarınız. Sizin iktidarınız. Değerli arkadaşlar, başka bir şey alkol. Bakın alkol kullanımı tam dört katı artmış durumda. Milli ve yerli muha-, muhafaza, muhafazakar iktidarın getirdiği ülke değerli arkadaşlar bu. Bu yıl bakın bir de her yıl bir yıl ilan ediyorlar ya, geçen yıl ne yıl ilan ettiler? Emekli yılı. Emeklinin aldığı maaş on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, emekliyi diri diri mezara koydunuz. Şimdi aile yılı diyorsunuz. Arkadaşlar maşallah dediğiniz çocuk kırk gün yaşıyor. Üflediğiniz, üflediğiniz ocak su istemiyor. Ne yaptınız? Aile ilan ettiniz. Vallahi acıyorum ailelere. Değerli arkadaşlar bakın iktidara geldiğinizde iki bin ikide boşanma sayısı doksan, doksan beş binmiş. iki bin yirmi dörtte yüz seksen yedi bin. Evlenmeye bakalım. Siz geldiğinizde altı yüz on beş bin evlenme varmış. Nüfus artmış. Bu yılki evlenme sayısı beş yüz altmış sekiz bin. Doğumumuzu tarihimizin en düşük seviyesinde bir nokta elli bir. Bunda da muhalefet suçlu, suçlu Sayın Cumhurbaşkanı. Bak niye millet çocuk yapmıyor biliyor musunuz? Milletin yüzde altmış beşi size düş, size sizi sevmiyor, haz etmiyor. Siz o yüzde altmış beşe düşmansınız ya. Yüzde altmış beş Recep Tayyip Erdoğan'a inaden çocuk yapmıyor. Gençler evlenmiyor. Evlense çocuk yapamıyor. iki bin yirmi beş yılında düğün yapmanın maliyeti üç milyon liraya çıkmış. Değerli arkadaşlar onlar da öyle sizin gibi lüks otellerde falan yapmıyor. Bakın gençlerin koşullarıyla uğraşacağınıza, siz evli, evli çiftlerin nasıl çocuk yapacağıyla uğraşacağınıza, sezeryanla uğraşacağınıza, bu çiftlerin nasıl geçineceklerini, nasıl karınlarını doyuracaklarıyla uğraşın. Milletin gündemi, milletin derdi normal normal doğum değil. Milletin derdi normal beslenme, açlık, yoksulluk. Bunu çözmeye uğraşın. Bakın öyle bir miras bıraktınız ki masum, namuslu Anadolu insanının genetiğiyle oynadınız. Değerli arkadaşlar ekonomide sorun çok. Bataklık çok, fuhuş bataklığı var, alkol bataklığı var, kumar bataklığı var, işsizlik var, enflasyon var, faiz var. Bunları çözmek yerine ne yapıyorsunuz? Bunları çözmek yerine bunlar konuşulmasın diye darbe yapıyorsunuz. on dokuz Mart darbesi. on dokuz Mart darbesi, darbesiyle ülke ekonomisi daha kötüye gidiyor. Sorumlu bir iktidarın ne yapması lazım? Bu sorunları çözmesi lazım. Fuhuşu çözmesi lazım, yoksulluğu çözmesi lazım. Ama siz ne yapıyorsunuz? on dokuz Mart darbesini yapıyorsunuz. Ve adaleti yok ediyorsunuz, adaleti. Değerli arkadaşlar siz uzmansınız bu siyasi darbe, darbeler konusunda ve siyasi mahkemeler konusunda uzmansınız. Eski ortağınız, ustanız veya beraber kol kola girdiğiniz FETÖ döneminde gizli tanık vardı. Şimdi ne var? Gizli tanık hala var ama bir de yalancı tanık var. Bir de ne var? İtiraf diyorlar ya, bir de iftiracı tanık yarattınız. İftiracı tanık. Maalesef FETÖ'den daha kötüsünüz. FETÖ'nün aklından daha kötüsünüz. FETÖ'nün aklından daha fenasınız. Bu son yapılan on dokuz Mart darbesiyle yargıya güven yüzde on sekize düşmüş durumda. Adaleti yok ettiniz. Gizli tanık, yalancı tanık, iftiracı tanık sizin eseriniz. Değerli arkadaşlar birçok hukukçu milletvekili var. Eğer bunu savunuyorsanız size, size söyleyeceğim şey, bunu savunanlar sözde hukukçudur.
Milletin diplomasına çöktünüz. Milletin iki yüz yıllık tapusuna çöktünüz. iki yüz yıllık tapusuna, dedesinden babasından kalmış tapusuna çöktünüz. Hiç kimsenin can güvenliği yok bugünün Türkiye'sinde. Bugünün Türkiye'de hiç kimsenin mal güvenliği de yok. Bugünün Türkiye'de hiç kimsenin namus güvenliği de yok. Bakın yarın birinin nikah cüzdanını iptal edebilir misiniz? Yok demeyin. Ol- olmayan her şey oluyor bugün Türkiye'sinde. Değerli arkadaşlar, milletin iki yüz yıllık tapusuna çöktünüz. Bu bir eşkıyalıktır. Vallahi eşkıya var ya, sizin yanınızda masum kalır. Sizin yanınızda masum kalır değerli arkadaşlar. Milletin malına çöküyorsunuz. Bakın yarınlar için bunun önünü açıyorsunuz. Yarın, yarın, yarınlar için bunun önünü açıyorsunuz. Ne dediğimi anlayın. Artık bugün Türkiye'de kimse güvende değil. on dokuz Mart derbası yapıldı. Ne denildi? Yolsuzluk var, usulsüzlük var denildi. Dosyada, sorguda hiçbir şey çıkmadı. Turpun büyüğü torbada denildi değerli arkadaşlar. Yapılan operasyonlarda anlaşıldı ki hiçbir şey yok. İnsan gülüyor dosyalar okudukça. Ne yaptınız? Yeni tanıklarla, iftiracı tanıklarla suç uydurmaya çalışıyorsunuz. Ve değerli arkadaşlar, en son geldiğiniz nokta aileye saldırınız. Çocuklara saldırınız, çocuklara. Bakın Murat Ongun'un oğlunun kumbarasındaki dört beş bin T L'ye göz diktiniz. Murat Ongun'un kızının küpesine baktınız. Kadriye Kasapoğlu'nun iki bin yirmi üç yılında aldığı aracın iki bin yirmi ikide İpsala sınır kapısına niye geçtiğini sorguladınız. Değerli arkadaşlar, bu iş çocuklara giderse siz düşünün. Bakın bu iş çocuklara giderse siz düşünün. Kimin çocukları zenginleşmiş, kimin çocukları hiç emeksiz zenginleşmiş siz düşünün. Hiç sigortası olmadan kimin çocukları bugün para babası Ankara'yı yönetiyor siz düşünün. Değerli arkadaşlar, İmar A Ş Genel Müdürü Onur Soytürk'e kayınpederi şu tarih, şu bankanın bankayla Atina'ya niye para götürdün deniyor. Adamın kayınpederi iki bin yirmi birde vefat etmiş. Bütün iddialar iftiracılara, gizli tanıklara dayanıyor. Temelsiz suçlamalarla insanlar cezaevine atılıyor. Değerli arkadaşlar, bunlarda hiç somut delil yok. Bakın hırsızlık, yolsuzluk arıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bir sağınıza bir bakın, bir solunuza bakın. Sağınıza baktığınızda kimi göreceksiniz biliyor musunuz? Rıza Zarrab'ı göreceksiniz. Rıza Zarrab'ı. Sizin eş, eş başbakanınız. Bakanlarınızın maaşının yarısını biliyor. Solunuza bakın, elbise kılıflarında, çikolata kutularındaki siyasetçileri, bakanları göreceksiniz. Arkanızı dönün, karşılaştığınızda kimi göreceksiniz biliyor musunuz? S P K yolsuzluğunu göreceksiniz. Erzurum eski milletvekilini göreceksiniz. iki buçuk milyon dolardan kocasından para isteyen milletvekilini göreceksiniz. Biraz daha dönün, Yunus Emre Vakfı'ndaki yolsuzluğu göreceksiniz. Biraz daha dönün, sağınıza bir solunuza bir bakın, yirmi altı kilo altınla yakalanan Devlet Hava Meydanları'nın daire başkanlığı göreceksiniz. Hırsız arıyorsanız sağınıza solunuza bakacaksınız. Yolsuzluk arıyorsanız sağınıza solunuza bakacaksınız. Ve bunların hepsinde somut delil var değerli arkadaşlar. Hepsi milletin gözünde oldu. Allah aşkına Rıza Zarrab'a bir şey yapabildiniz mi? Rıza Zarrab'ın Yeniköy'deki yalısını, kapısını, kulpuna dokunamadınız siz. Hangi bakana ne yapabildiniz? Hangi eski siyasetçiye ne yapabildiniz? Somut delil arıyorsanız Zehra Taşkesenlioğlu'na bakın. Somut delil arıyorsanız İstanbul Belediyesi'nden, belediyesinin cebinden burs alan milletvekillerine kadın kollarınıza bakın.